Kıymetli Nallıhanlı ve Ankaralı hemşerilerim, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularının zirveye ulaştığı mübarek Kurban Bayramı'na hep birlikte ulaşmanın huzurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramlar, yardımlaşmanın, dayanışmanın ve gönül köprülerinin kurulduğu en özel zamanlardır. Tarihi, kültürel ve doğal zenginlikleriyle Ankara'nın nadide ilçelerinden biri olan Nallıhan'ımızda siz değerli vatandaşlarımız için durmadan çalışıyor, ilçemizi daha da ileri taşımak adına hizmetlerimizi her geçen gün artırıyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu yana yaptığımız hizmetlerle hedefimiz doğasıyla, kültürüyle, insanıyla örnek bir Nallıhan'ı hep birlikte inşa etmektir. Bu vesileyle aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi minnetle anıyor, tüm Nallıhanlı hemşerilerimin Kurban Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Bayramın ülkemize, ilçemize ve tüm insanlığa barış, huzur ve bereket getirmesini diliyorum. Ertunç Güngör, Nallıhan Belediye Başkanı.